BusinessHT Live manşetten günaydın. Ben Zeynep Erataman, bloomberght H T Para ve Sermaye Piyasaları Müdürü Ebru Usta ile beraber karşınızdayız. Ebru günaydın.
Günaydın Zeynep.
Şimdi C D S'i seninle epeydir konuşuyoruz. Çünkü seçim öncesi beş yüz baz puanın altına indiğini dile getirmiştik. Sonra beş yüzün üstüne çıktı, beş yüz elliye aştı derken dün yedi yüz baz puanın üzerine geldiğini takip ettik. İstersen e, ne anlam ifade eder? E, biraz burayı açmaya çalışalım. E, varlık sınıfları açısından e, nasıl bir çıkarımda bulunmak mümkün? C D S'in yedi yüz baz puana yedi ayın zirvesine gelmesi ne demek?
Ee, seçim fiyatlamasıyla birlikte aslında Türkiye'nin risk primi, beş yıllık C D S risk primi e, yükselişte. Bunu takip ediyoruz zaten geçtiğimiz haftadan bu yana. Özellikle ilk turdaki seçim sonrasında beş yüzün üzerine atmıştı. Ondan önceki perşembe ve cuma günleri, seçimden önceki perşembe ve cuma günü dört yüz yetmiş yedi baz puana kadar gerilemişti. Bununla birlikte aslında yükselişi ne demek? Aslında onu anlatmakta fayda var. Geçtiğimiz günlerde de bahsetmiştim biraz.
Hı hı.
yedi yüz baz puanın üzerinde bir C D S ne anlama geliyor? Bir yurt dışı borçlanmaya çıktığınızda herhangi bir banka, hazine ya da özel şirket, bunların hepsinin yurt dışı borçlanmaları oluyor. Buraya çıkıldığında mevcuttaki maliyetin üzerine risk primi, yani sigortası konuyor. Yani bu kadarlık bir yaklaşık faiz de binmiş oluyor. Yani ülkenin sigorta primi, yani buradan bu ülkedeki bir şirketin ya da bu ülkenin hazinesinin yurt dışından döviz borçlanması durumunda bu kadarlık bir sigorta primini e, borç veren şirket ya da kurum bunu koyuyor. Yani işte şu an on yıllıklar yüzde üç buçuklar seviyesinde, işte dolar faizi, örneğin Fed'in faizini aldığımızda orada da işte yüzde beşlerin üzerinde bir faiz var. Üzerine bu kadarlık bir risk primi, yani yedi yüz baz puanı daha koymanız gerekiyor. E, grafimizde de bakıyoruz, ciddi bir hızlı yükseliş görüyoruz son günlerde. Yani geçtiğimiz yılda aslında dokuz yüz baz puanlarda görülmüştü. Ama geriye gelen bir C D S vardı. beş yüzlere kadar geri gelmişti. Şu an Ekim ayı zirvelerinde, zirvelerine tekrar gelmiş bir C D S var. Geçtiğimiz yıllara baktığımızda yine iki bin sekiz iki bin dokuz krizlerinde yükseldiğini görüyoruz. iki bin iki yıllarında çok ciddi binlerin üzerine çıktığını görüyoruz ama o aradaki süreçlerde daha e, sakin bir seyirdeydi. E, Geçtiğimiz yılki o dokuz yüz baz puanların e, aslında Rusya-Ukrayna savaşı döneminde arttığını görüyoruz ki o dönemde tüm ülkelerde neredeyse bir artış olmuştu.
Evet.
Ee, diğer ülkelerle karşılaştırdığımızda C D S'imizi Arjantin'de bin yüz bin iki yüz baz puanlı bir seviye görüyoruz. E, ikinci sırada Türkiye C D S'i yer alıyor şu an için yedi yüz baz puan e, bir risk göstergesi aslında ama geçtiğimiz yılda dokuz yüz baz puan da görüldü. Onu da eklemekte fayda var.
beş yüz elli baz puan civarını ben önemsiyorum dedi sabah mesela Ahlat Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Arbaş.
Ama
Bu grafiği biz de paylaştık yine. Hatta bu grafik işte son bir yıl senin de söylediğin gibi bunu daha geriye çektiğimizde işte bir yirmi sene falan geri gittiğinde evet bin baz puanında üstü var ama bizim normalimiz o değil zaten.
E, evet, çünkü uzun zamandır beş yüz ile beş yüz elli baz puan arasında gidip gelen bir C D S vardı. Aslında bu seviyeler bizim normalimiz haline gelmişti. Ama işte seçim belirsizlikleri var. Burası, şu yükselişin içerisinde e, rezervlerdeki azalışlar var. Bundan sonra hangi makro politikalar uygulanacak ekonomide o var. Yani birçok risk var burada. E, yurt dışının Türkiye'ye bakış açısı diyebiliriz. Yani hatta tüm ülkelere bakış açısı diyebiliriz. Yani sonuçta bir şirket ya da bir kurum bir bankaya başvurdu. Banka onunla ilgili bir kredi derecelendirmesi yapar. Bununla ilgili bir not çıkartır. Aynen ülkelerde olduğu gibi şirketlerde, bireylerde de var. Siz bir kredi kartına başvurduğunuzda sizinle ilgili arka planda bir skorlama yapılır. Bu da aslında her ülkenin risk primini gösteren bir seviye diyebiliriz. C D S'imizdeki kısa süredeki yükseliş takip ediliyor piyasalarda. Bir baskı unsuru olmaya devam ediyor Zeynep. Özellikle borsa tarafında. Borsa grafiği de var. Onu da istersen geçelim borsa tarafına. Çünkü orada da her C D S'teki yükseliş borsada satış getiriyor.
Hı hı.
Onu aktarmakta fayda var. Özellikle bankacılık hisselerine satış geliyor C D S'teki artışla birlikte. Bu grafiğimizde de dünyadaki borsaların performansını görüyoruz. Birazdan da banka endeksine geçeriz. Ee, örneğin yılbaşından bu yana dolar bazında endeksler ne yöne gitmiş? yüzde kırk nokta dokuz kazandıran bir borsa var. Laos borsası. İkincisi Atex borsası yüzde otuz nokta dört. Bloomberg Stock Exchange yüzde yirmi sekiz nokta yedi kazandırmış. En çok kaybettirenlere baktığımızda ise BIST otuz ve BIST yüz endeksi en çok kaybettirenlerde ikinci ve üçüncü sırada yılbaşından bu yana dolar bazında. Neden buna bakıyoruz? Çünkü biz geçtiğimiz sene aynı tabloya baktığımızda hem BIST otuz, evet, hem de BIST yüzün birinci ve ikinci sırada olduğunu görüyorduk.
Biz bambaşka bir yerdeydik tabii.
Dolar bazında yüzde yüz onluk bir getiri vardı burada. Birinci sırada BIST yüz endeksi, ikinci sırada BIST otuz endeksi vardı. En çok kazandıran borsaydı geçtiğimiz yıl dünyada. Bu sene baktığımızda ise en çok kaybettirenler arasında yer alıyoruz. En çok kaybettiren borsa yüzde otuz bir nokta otuz sekiz ile dolar bazında Nairobi borsası olmuş.
İkinci sırada yüzde yirmi üç buçukluk dolar bazında kayıpla BIST yüz endeksi var. Üçüncü sırada yüzde yirmi bir nokta sekizde BIST otuz endeksi var. E, K S endeks burada da e, Pakistan borsası yüzde on dokuz nokta altı kaybettirerek dördüncü sırada yer almış. En çok kaybettirenler arasında dolar bazında. E, buradan istersen bankacılık endeksine gidelim. Çünkü C D S'teki her artış bankacılık endeksini negatif etkiliyor. Bankacılık endeksinde birçok etken var düşüşünde ama düşüş devam ediyor. Ee, özellikle seçim, ilk turdaki seçim öncesindeki bir artış görmüştük. Ama e, tamamen terse dönmüş bir endeks var. Bunda hem C D S'teki artış etkili hem bankacılık e, sektörüne gelen birçok e, düzenleme, regülasyon etkili. Bankacılık endeksinde mevduatlardaki artış etkili ki baktığımızda kredi faizleri çok düşük seviyelerde yüzde on beşlerde yirmiler seviyesinde yıllık bazda yer alırken mevduat faizlerinde yüzde otuzları aşan, Merkez Bankası verilerine göre yüzde otuzu aşan ki bazen mevduat işte K K M dönüşümlü faizlerde yüzde kırkları duymaya başladık. E bu da ters makas yaratıyor bankalarda.
Hı hı.
Hem de yabancı girişi olmuştu şu seviyelerde seçim öncesinde çok sınırlı bir yabancı girişi olmuştu. Onların da çıkışları var, onlar da satışa geçtiler. Bankacılık endeksinde düşüş devam ediyor. Dün de negatif ayrışmaya devam etti. Dün tam olarak söyleyeyim yüzde üç virgül otuz beşlik bir kayıp vardı. E, BIST yüz endeksi yüzde sıfır nokta sekiz kaybettirirken yüzde üçün üzerinde tekrar bir satış oldu. Ama burada da aslında bankaların geneline baktığımızda, hisselerin detayına baktığımızda ayrışma var. Kamu bankaları artıda kalmış.
Hmm.
Ee, özel bankalar yine negatifti ama dün Halkbank ve Vakıfbank'ta geri alım da olmuş. Onu da eklemek lazım sanıyorum.
Hmm. Hmm. Hisse geri alımları olmuş.
Hisse geri alımları olmuş.
İstersen genel tablomuza da bir dönelim. Piyasa fiyatlamasını konuşalım. Bir de Aykut Bey'in bir sorusu var. Diyor ki iki bin yirmi üç birinci çeyrek bilançoları iki bin yirmi ikinin birinci çeyreği veya iki bin yirmi ikinin son çeyreğine göre daha kötü geldi diye düşünüyorum. Petkim gibi eksi brüt kar yazan şirketler bile oldu. Çok büyük şirketler bunlar. Acaba kur politikasındaki e, yine güdülen e, yol e, bunun bir sebebi olabilir mi? E, T L iki bin yirmi ikide değerli kaldı. Onun bir etkisi olabilir mi diye sormuş. Ne dersin?
Yani ihracatçı firmalar için evet, ihracatçı firmalar bundan zaten yakınıyorlar. İhracatçı birlikleri başkanları da bizim yayınlarımıza çıkıyor. Kur, farklı kur istiyorlar hatta. Onları baskıladığı olmuştur tabii ki. Özellikle Eylül ayından bu yakın zamana kadar dolar T L'de çok yatay bir bant hareketi oldu. Çok fazla artış olmadı. İhracat gelirlerini de sınırladı bu dolar T L'deki artış ama Aslında başka sebepler de var Zeynep. Yani şirketlerin maliyet kontrolü açısından, maliyetlerin e, gelişimi açısından özellikle karları sınırlayan tarafları oldu. E, Hem deprem etkisi oldu ilk çeyrekte bu yıl birçok şirkette. E, Bazılarında da maliyet kontrolü. Neden maliyet kontrolü? Çünkü asgari ücrete çok ciddi zamlar geldi. Enflasyon geçtiğimiz yılın son çeyreğinde yüzde seksen beşlere kadar yükseldi. Bunlar maliyetleri artırıcı etkenler. Ham madde fiyatlarında artış oldu. Yani birçok kalemde işte çok işçi çalıştıranlar özellikle maliyet kontrolünü çok iyi yapmak zorunda kaldılar ki sadece şirketlerde değil, özel sektör yani sanayi şirketlerinde değil, bankalarda da maliyet kontrolü çok önemli hale geldi. Yani o cost tarafını iyi yönetebilen şirketler bir miktar daha zararları sınırladılar, bir miktar daha kar tarafında kontrolü ele alabildiler ama bu yılın ilk çeyreğinde hem deprem etkisi, hem deprem vergisi, deprem bağışları bunlar etkili oldu. İşte örneğin Petkim gibi şirketlerde o nafta makasları, birçok marjlar, bunları kontrol etmek zorlaşmaya başladı.
Hı hı hı.
Enflasyon çok gerilese de çok da gerilemedi aslında bu yılın ilk çeyreğinde, onu söyleyebiliriz. Yani yüzde seksen beşlik enflasyondan yüzde kırklı seviyelere geldik ama yine kırklı seviyeler yine çok yüksek seviyeler. Bu anlamda şirketlerin maliyet kontrolü önemli hale geldi. Aslında birçok etken var. Yani e, Petkim'de ayrı bir sebep olabilir. E, işte bankalarda ayrı bir sebep olabilir. Perakende firmalarında ayrı sebepler var. Ama bu yılın ilk çeyrek sonuçları evet çok da beklenen kadar iyi gelmedi. Bir önceki çeyreğe göre daha zayıf geldi. Geçtiğimiz yılın ilk çeyreğine göre bazı şirketlerde, örneğin bankalarda daha iyi olsa da e, sanayi şirketlerinde maliyetler, e, kur, birçok etken var. Evet, çok da parlak gelmedi diyebiliriz ilk çeyrek sonuçları.
Şimdi bu grafiğe geçmeden bir soru daha var, onu da ileteyim aslında isterim Ebru. Şöyle, Cihat Bey diyor ki dünyada hiçbir ipoteği olmadığı için en pahalı kredi kartlarında Amerika'da yıllık yüzde yirmi, ev kredisi yüzde yedi faizle veriliyor demiş. Türkiye'de tam tersi, en riskli kredi faizi aylık yüzde bir otuz altı, taşıt ve konut ipotekli kredileri içinse aylık yüzde üç ile dört arası. Bu durum sürdürülebilir mi diye sormuş.
<laughs>
Şimdi Amerika ve bizim tabii ekonomilerimiz temelde farklı ekonomiler. Onu da belki bir kenara yazmak lazım. Bir de tabii hani e, risk dağılımı da çok farklı ekonomiler.
Yani sadece
Oradaki mortgage mantığı bizden çok farklı vesaire.
şimdi onlarda yüzde beş virgül yirmi beş politika faiziyle yüzde yedi mortgage faizi var. E bizde yüzde sekiz buçuk politika faiziyle şu an e, kredi faizlerine baktığımızda ben aylık yüzde beşler görüyorum. Hatta çok iyimser bir şey söylemiş.
Hmm.
Tüketici kredilerinde yüzde beş aylık faiz e, veren bankalar var. E, yani farklı e, faizler var şu an piyasada. E, mevduat faizleri resmi verilere göre bile şu an yüzde otuz. E, Yani çok ayrı ayrı faizler var şu an.
Hı hı, hı hı.
E, tam olarak hani daha mı düşük demek istemiş onu anlayamadım ama bizde mi daha düşük?
Bizde hani risk skalasına göre faizlendirme olmuyor diye değerlendirmiş izleyicimiz anladığım kadarıyla. Bir de Hüseyin Bey diyor ki dolar kotasyonunu yirmiyi test etmiş olmasını nasıl yorumlamak lazım? İstersen bu tabloya bir dönelim. Şimdi on dokuz seksen dörtlü seviyeler bu sabah aktarıyoruz. Euro tarafında yirmi bir kırk yedilerdeyiz. E, bu seviyeler ne kadar kalıcı, neler belirleyici olur istersen konuşalım. Çünkü F E D tutanaklarından bizim Merkez Bankası'na kadar aslında ajandada normal şartlarda yön verebilecek gelişmeler de var. Ama biz tabii içeride tamamen artık seçime odaklı bir piyasa görüyoruz. Son e, dört işlem günü içerisindeyiz artık.
E, bu sabah yirmiyi gördü bankalar arası piyasada dolar T L. Şu an on dokuz seksen dört seviyelerinde ama evet yirminin üzeri görüldü ama çok saniyelik gidiş gelişler oldu. Aşağı geldi tekrar. E, yirmi seviyesinin görülmesi e, bu C D S'le aslında normal. Yani C D S yükseldikçe, risk yükseldikçe dolar T L de C D S'e benzer bir e, görünüm sergiliyor genel olarak. E, yirminin üzeri görülmesi normal ama ben e, hafta sonu e, kapalı çarşıya gittim. <laughs> Oradaki serbest piyasada da bir miktar daha yakınlaşma var bankalar arası piyasayla.
Hmm.
E, orada da yirmi altmışlar seviyesindeydi hafta sonu. E, Cuma günü. Hatta e, geçtiğimiz seçimden sonraki ilk günlerde yirmi birlerin üzerindeydi orada da. Biraz makas daralıyor. En azından kırk kuruş, elli kuruş, altmış kuruşa kadar e, inmiş durumda.
Hmm.
O ilk günlerde, seçim sonrasındaki ilk günlerde bir liranın üzerinde fark vardı.
Üzeri, evet.
E, on dokuz seksen dört seviyesi e, evet bu seviyelerde ama her günde artan bir görünümü var Zeynep. Onu da aktarmakta fayda var. Ama çok böyle dalgalanma görmüyoruz. Volatilitenin yüksek olduğunu görmüyoruz dolar T L'de ama C D S'teki bu artış eninde sonunda dolar T L'ye yansır. Tabii burada birçok şey var, sebep var. Yani on dokuz seksen dört seviyesi e, iyi mi <laughs> bilmiyoruz.
Hı hı. Kime göre iyi onu da ayrıca tartışmak lazım.
Kime göre iyi? İhracatçılar biraz önce dedin mesela memnun değiller şu an için.
Tabii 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 aynen. Evet.
E, ama tabii her artış da enflasyona yansıyor. O, o vatandaş için de çok da iyi değil. O taraftan baktığımızda.
Bir yandan da enflasyon kadar yükselsin kur isteyen dediğin gibi bir kesim de var.
Evet. <laughs>
E, son bir not, izleyicimiz Temel Bey diyor ki endeks dört bin dört yüz desteği olarak çalışmazsa o zaman dört bin üç yüz dört bin üç yüz on beş civarı kapatabilir diye düşünüyorum. Ne dersiniz demiş.
Ben de bu sabah okuduğumda dört bin dört yüz altmış altı puandan kapanan bir endeks var. Ee, artık şey konuşulmaya başladı, işte dört bin beş yüzü kırdı, e, aşağıya işte nereler var? Herkes birbirine soruyor.
Evet, evet.
İşte üç bin sekiz yüz diyen var, üç bin üç yüz diyen var, dört bin beş yüzün altında kalıcı olursa işte, e, üç bin yedi yüze kadar gerilen üç bin yedi yüz elliye tutunamazsa diye bayağı bir konuşma var. Bugün hafif açılış beklentisi var. Şu an için V I O P'u, e, henüz bakmadım ama aracı kurumların beklentisi tepki alımlarıyla açılması yönündeydi. E, artık bankacılık endeksi etkili olabilir.
E, çünkü yüzde yirminin üzerinde geçtiğimiz hafta bir gerileme vardı. Dün de yüzde üçün üzerinde geriledi. E, artık ayı piyasasına mı giriyoruz bankacılıkta özellikle diye bir e, konu da var, konuşuluyor. E, her ne kadar BIST yüz endeksinde e, o seviyelerde olmasak da bankacılık ciddi negatif ayrışıyor. E, bankacılık hisseleri endekse de ağırlığı yüksek hisselerden buradaki e, seyir izlenecek. Ayrıca siyasi haber akışları sabah da sekizde de bahsettik.
Evet.
Bu hafta son hafta, artık son dört işlem günündeyiz. E, gelen açıklamalar etki ediyor. Bugün ayrıca yurt içinde çok önemli veri olmasa da e, yurt dışında P M I verileri önemli olacak. E, bu anlamda küresel piyasaları da bir yandan takip edeceğiz. E, yarın da F E D tutanakları önemli. E, çünkü en azından dolar endeksini takip ediyoruz. Her ne kadar borsa tarafında korelasyonumuz kalmasa da dolar endeksi e, önemli.
Tabii yüz üç oldu orası da.
yüz üç seviyesine kadar evet yükseldi. E, bugün açılış beklentisi V I O P şu an görüyorum yatay tarafta. Dün de aslında artıdaydı.
Evet.
Açıldıktan sonra negatife döndü Borsa İstanbul tarafı. E, seviyeler takip ediliyor teknik anlamda. dört bin beş yüzün altında bugün de kapanış olursa negatif bir görünüm çiz-, çizebilir bundan sonraki süreçte.
E, onu da yarın sabah daha çok detaylandıracağız diyelim. Sorular ve yorumlar için teşekkür ediyoruz izleyicilerimize. Hoşçakalın.